Merhaba arkadaşlar. Zemin mekaniği uygulamalarında bu hafta konsolidasyon deneyi üzerinde duracağız. Bu uygulama boyunca belli sorulara cevap arayacağız. Bunlardan ilki, laboratuvarda konsolidasyon deneyi nasıl yapılır? Gerilme deformasyon grafiğinde gerilme neden logaritmik eksende çizilir? Bir konsolidasyon deneyi sonucunda elde edilen grafikten yeniden sıkışma eğrisi, bakir sıkışma eğrisi ve rebound eğrisi ve nasıl elde edilir? Deformasyon ile boşluk oranı arasındaki ilişki nedir? Ön konsolidasyon gerilmesi nedir? Ve neden laboratuvardaki yapılan deneylerde ön konsolidasyon gerilmesi oluşur? Ve son olarak da Casagrande yöntemine göre ön konsolidasyon gerilmesi nasıl hesaplanır? Bunlardan bahsedeceğiz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Zeminler doğada yüke maruz kaldıklarında özellikle ince taneli zeminler deforme olurlar ve oturma meydana gelir. Burada görmüş olduğunuz gibi H kalınlığında deforme olabilen bir zemin üzerine yapılan bir yapı orada belli zaman sonunda delta H'lık bir e, oturmaya sebep olmuştur. Dolayısıyla bu yapının altındaki A noktasından biz bir zemin numunesini örselemeden alıp laboratuvara getirip onda bir boyutlu deformasyonu, daha doğrusu bir boyutlu konsolidasyon deneyini yapabilmek için e, içerisinden zemin numunesi alırız. Alacağımız zemin numunesinin çapı üç dört inç aralığında, yüksekliği, boyu ise sıfır nokta yetmiş beş ile bir inç aralığında değişebilir. Laboratuvarda konsolidasyon deneyini ekranda görmüş olduğunuz odometre cihazı kullanarak yapmaktayız. Odometre cihazları bir boyutlu konsolidasyon deneyi için dizayn edilmiş cihazlardır. Konsolidasyon testi yapılacak olan zemin numunesi alttan ve üstten önce filtre kağıdı sonra poros taşlar yardımıyla silindir hücrenin içerisine oturtulur. Daha sonra bu silindir hücrenin üzerine yükleme plakası yerleştirilir ve daha sonra odometre cihazının içerisinde ilgili yere oturtulur. Odometre cihazının üzerindeki deformasyon ölçer saat, eskiden analog saatler kullanılırdı, artık daha hassas olan dijital saatler kullanılmaktadır. Ekranda görmüş olduğunuz gibi. Bu dijital saat başlangıçta sıfıra eşitlenir. Yani gerilme uygulanmadan önceki numunenin boyunda H eşittir H sıfır, deformasyon eşittir sıfır olarak deney başlatılır. Daha sonra belli aralıklarda belli yüklemeler yapılarak numunenin deforme olması sağlanır. Üzerindeki dijital deformasyon ölçer vasıtasıyla zemin boyundaki kısalma kaydedilir. Evet arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz aparatları bir araya getirip deney düzeninin kurulmuş halini şematize edelim. Burada gördüğünüz gibi zemin numunemiz şu aralıkta, üstünde ve altında poros taş, poros taş ve zemin arasında kağıt filtre, Kağıt filtrenin amacı zemin numunemiz ince taneli bir malzeme olduğu için poros taşın içerisine geçip kütle kaybetmesin. Ee, daha sonra gördüğünüz gibi poros taş ve zemin numunesini hücrenin içerisine yerleştiriyoruz. Şurası hücrenin çeperi. Bu geçirimsiz metal ve sağlam bir hücre çeperi. E, silindirik bir hücre. E, ekrandaki fotoğrafı tekrar hatırlayalım. Hücremiz silindirik. Bu kesit görüntüsü olduğu için burada bu şekilde gözüküyor. Daha sonra üzerine kapağımızı yerleştiriyoruz. Çünkü yükü poros taşa değil bu kapağa vermeliyiz. Ee, daha sonra gördüğünüz gibi su dolu e, hücremizin içerisinde yüklemeyi başlatıyoruz. Burada tamamen düşey bir gerilme olduğu için biz düşey gerilmeye karşı düşey deformasyonu ölçeceğiz. Burada hücremize etkiyen gerilmemiz P bölü A, yani kuvvet bölü alan, silindirin kesit alanı, eksi U gözenek suyu basıncıdır. Burada zemin numunesinin yüksekliği çok küçük olduğu için U ihmal edilebilecek bir seviyededir ve U sıfıra gider. Dolayısıyla son durumdaki efektif gerilme P bölü A eşitliğiyle hesaplanabilir. Burada A zemin numunesi sabit olduğu için değişmeyecek. P'yi ise her bir deneyde değiştirerek kademeli bir şekilde artırarak efektif gerilmeleri hesaplayacağız. Diğer taraftan biz bu deneyi yaparken burada dijital deformasyon ölçerimiz başlangıçta sıfır olacak. Delta Z, yani silindirin boyu, başlangıç boyu H sıfır ya da Z sıfır diyelim. Daha sonra yükleme başladıktan sonra belli bir zaman sonunda bu deformasyon sayacı hareket etmeye başlayacak. Böyle bir deformasyon değeri gösterecek örneğin. Bu deformasyon ise tamamen bir boyutlu, yani boydaki kısalmayı verecek. Varsayalım ki başlangıçta buydu, sonra biraz kısaldı numunemiz. Dolayısıyla bizim düşey birim deformasyonumuz delta Z bölü Z sıfır. Yani deneyin her bir adımında bir düşey deformasyon, bir de düşey gerilme, efektif gerilme elde edeceğiz. Daha sonra bunu gerilme deformasyon grafiğine işleyeceğiz. Konsolidasyon deneyinde gerilmeleri artırarak deformasyonları elde ettikten sonra bunu bir grafik üzerinde göstermek gerekirse görmüş olduğunuz gibi başlangıçta stres sıfır, strain yani e, gerilme sıfır, deformasyon sıfır. A noktasından başlıyoruz. Daha sonra B noktasına doğru C noktasına doğru gitgide yükleme artırılarak devam ediyor. Daha sonra tekrar azaltıldığı zamansa görmüş olduğunuz gibi şu eğriyi görüyoruz. Burada grafiğin son derece e, doğrusallıktan uzak olduğu dikkat çekici. Bir diğer dikkat çekici olan şey ise sıfırdan iki yüze, iki yüzden dört yüze, dört yüzden altı yüze gördüğünüz gibi burada aritmetik bir e, gerilme ekseni, aritmetik bir deformasyon ekseni var. Burada e, deformasyonun yukarıdan aşağıya doğru artmasının sebebi zemin numunelerinin bir boyutlu deformasyonunu incelediğimiz için genelde aşağı yönde bir deformasyon artışından bahsedilir. O yüzden bu şekilde plot edilir. Ee, burada dikkat, diğer dikkat çekici özellik ise şudur. Sıfırdan iki yüze olan ilk deformasyonu görüyorsunuz şu şekilde. Epsilon bir. iki yüzden dört yüze olan ikinci deformasyon epsilon iki. Epsilon birden daha düşük. dört yüzden altı yüze ise görmüş olduğunuz gibi epsilon üç. Bu da epsilon ikiden daha küçük. Yani görmüş olduğunuz gibi deformasyon oranı gitgide azalmaktadır. Bu da zeminin sıkıştıkça, deforme oldukça katı taneciklerinin birbirleriyle daha yakınlaşarak daha sıkı bir yapı almasıyla ilişkilidir. İlk başta boşluk oranı daha yüksek olduğu için daha fazla deforme olur. Daha sonra ise deformasyon oranı gitgide azalma eğiliminde olur. Eğer grafiğimizi gerilmeler logaritmik eksende olacak şekilde çizersek bir, iki ve üç adet doğrusal kısımdan oluştuğunu görebiliriz. Grafiğimizin A B kısmı yeniden sıkışma eğrisi, B'den C'ye doğru olan kısım bakir sıkışma eğrisi ve C'den D'ye olan kısım ise rebound eğrisi, geri tepme eğrisi olarak isimlendirilebilir. Aynı şekilde artık birim deformasyonumuzu, düşey birim deformasyonu boşluk oranı olarak da çizmemiz mümkün. Burada dikkat etmemiz gereken, birim deformasyon düşey yönde artarken boşluk oranı ise düşey yönde azalmaktadır. Bu da mantıklıdır. Çünkü sıkıştıkça zemin numunemizin içerisindeki boşluk oranının azalmasını bekleriz. Evet, düşey deformasyonla boşluk oranı arasındaki ilişkiye göz atmak için burada bir faz diyagramı çizdik. Görmüş olduğunuz gibi buradaki faz diyagramında katı, sıvı yani su ve hava dediğimiz üç faz mevcut. Burada katının hacmi, sıvının hacmi ve havanın hacmi, aynı şekilde katının hacmi ve boşluğun hacmi görülmektedir. Biz burada işlem kolaylığı için katının hacmini bir birim kabul edersek, boşluk hacmi dediğimiz ise suyun hacmi ve havanın hacminin toplamı olan E sıfır yani toplam boşluk oranı olacaktır. Dolayısıyla bizim boşluk oranı olarak ifade ettiğimiz E, V void yani burada görmüş olduğunuz boşluk hacmi bölü katı hacmine eşit olacaktır.
Deney sonunda ise zemin numunemizin boyunda bir miktar kısalma olacak. Ve biz burada birim deformasyonun, düşey birim deformasyonun delta L bölü L sıfır yani boydaki kısalma bölü ilk boy olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla L sıfırın soldaki faz diyagramına bakarsak bir artı E sıfır olduğunu biliyoruz. Boydaki kısalmanın ise hacimdeki kısalmaya değişim olduğunu yani delta E olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla biz birim deformasyonu delta E bölü bir artı E sıfır olarak da ifade edebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi gelin jeolojik zamanda birkaç bin yıl geriye gidelim ki bu jeolojik zamanda çok küçük bir zaman aralığıdır. Ee, burada okyanus tabanında bir A noktası olduğunu düşünelim. Burası okyanus, burası ise alt taraftaki zemin. Dolayısıyla şu an A noktasında çok küçük bir e, gerilme ve çok küçük bir deformasyon var. Eğer birkaç bin yıl içerisinde bu okyanus tabanı tamamen depolama ortamı haline dönüşür. Şu şekilde. Burada depolama devam eder. Ve bu noktaya gelir ise bizim burada görmüş olduğumuz A noktamızın üzerindeki gerilme ve deformasyon birden iki noktasına doğru gelecektir. Eğer depolama bu şekilde devam ederse bizim de gerilme deformasyon grafiğimiz yine bu şekilde devam etmesini bekleriz. Fakat öyle olmayacak. Depolama, depolamanın bittiğini düşünelim. Daha sonra ise buraya bir yapı inşasına karar verelim. Bundan önce tabii zemin araştırması için buraya gelinecek. Burada bir sondaj ve biz A noktasındaki zemin numunemizi çıkarıp laboratuvara getirdik. Bu durumda görmüş olduğunuz gibi arazideki koşullardan daha farklı bir koşula gelmiş olması gerekiyor. Çünkü biz zeminin üzerinden ciddi bir yük kaldırımına gittik. Düşünün burası iki yüz metre derinde olsa iki yüz metrelik bir e, litolojinin gerilmesini ortadan kaldırdığını düşünün. Neden üç noktasına döndü de bir noktasına tekrar geriye dönmedi? Bunun sebebi plastik deformasyondur.
Zemin tamamen elastik olsaydı aynen bir noktasına geri dönebilirdi ama öyle değildir. Dolayısıyla üç noktasında e, tekrar biz laboratuvara getirdiğimizde üçüncü noktadan itibaren zemin numunesinin deneye başlaması gerekmektedir. Evet, zeminimizi, karot numunemizi odometre deneyine tabi tuttuğumuz zaman ne olmasını bekleriz? Tekrar buradaki rebound eğrisini takip ederek şöyle ve daha sonra burada görmüş olduğunuz bakir sıkışma eğrisini takip ederek bu şekilde sıkışmaya devam etmesini bekleriz. Şurası. Konsolidasyon deneyi yük kaldırımıyla yine devam ederse şurası da altı numaralı noktamız olacaktır. Evet, bu grafiği hatırladıysak bu kısma yeniden sıkışma eğrisi, bu kısma bakir sıkışma eğrisi, bu kısma ise rebound eğrisi ya da geri tepme eğrisi dendiğini hatırladık. Buradaki dört noktasının gerilme ekseninde karşılık geldiği değeri ise ön konsolidasyon gerilmesi denir. Sigma üssü C ile gösterilir. Şimdi ön konsolidasyon gerilmesinin laboratuvar analizlerinde neden ortaya çıktığını daha iyi anlamış olmalıyız. Araziden aldığımız örselenmemiş zemin numuneleri ne kadar ideal alınırsa bu kısımda o kadar keskin, şu şekilde, o kadar güzel grafik elde ederiz. Dolayısıyla ön konsolidasyon değerimizi hesaplamak daha kolay olur. Ama zemin numunelerimiz bu şekilde fazla deforme olmuş ise o zaman ön konsolidasyon gerilmesini belirlemek mümkün olmamaktadır. Araziden örselenmeden alınmış ideal zemin numunesinde yeniden sıkışma eğrisinden bir teğet, bakir sıkışma eğrisinden bir teğet çizilerek kesiştikleri nokta ön konsolidasyon gerilmesi olarak hesaplanabilir. Dediğim gibi eğer çok fazla deforme olmuş zemin numunesinde çalışmışsanız bu teğetleriniz çok ideal olmayacaktır. Dolayısıyla ön konsolidasyon gerilmesini hesaplamanız daha zor olacaktır. Eğer araziden alıp geldiğiniz örselenmemiş zemin numunesi nispeten iyi kalitede bir konsolidasyon eğrisi çizdiyse fakat tam olarak hangi noktada kıvrıldığını kestirmekte zorlanıyorsanız o zaman Casagrante'nin ön konsolidasyon belirleme yöntemini kullanmakta fayda var. Bu yöntemde ilk yapmanız gereken maksimum kıvrımın olduğu noktayı bulup buradan bir yatay çizmek. Daha sonra ise burada eğriye teğet ikinci bir doğru parçası çizmek.
Bu ikisinin açıortayını bulmak. Şu şekilde. Daha sonra ise bakir sıkışma eğrisine paralel bir doğru çizilir. Ve bu doğrunun açıortayı kestiği nokta işaretlenir. Bu noktanın gerilme eksenindeki, yatay eksenindeki karşılık değeri sizin ön konsolidasyon değeriniz olacaktır. Bu yöntemin arkasında herhangi bir teorik altyapı bulunmamakla birlikte Casagrande'nin zemin mekaniği konusundaki engin bilgileri bu yöntemin kullanılabilirliğinin önünü açmıştır. Evet arkadaşlar, zemin mekaniği uygulamalarında konsolidasyon uygulamamızın sonuna geldik. Umarım verimli bir uygulama videosu olmuştur. Hepinize sağlıklı günler dilerim.